Merhaba arkadaşlar, bugün babamın Panama'dan getirdiği şeyleri açıyoruz. Arkadaşlar ilk ben e, yılbaşıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar e, yılbaşı geliyor. Şimdiden yılbaşınız kutlu olsun. Arkadaşlar yılbaşı geldiği için böyle süsler almış. Şimdi hemen bakalım. Yiyecekleri de diğer videomda açacağım arkadaşlar. Bir zaman yeterse onları da açacağım. Arkadaşlar böyle çok tatlış bir, ilk bundan başlamak istedim. Çok tatlış bir ayakkabımız var. Süsler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunları e, alıp da e, video çekip de yılbaşı ağacına süslememi istiyorsanız bu videonun e, e, neredeyse beş yüz like alması lazım. Çünkü yani alması öyle olur ama ben sadece istedim. Arkadaşlar böyle bir ayaklar var. En sonunda da simli bir ayakkabı. Hani benim bebeklik ayakkabılarıma benziyorlar. Arkadaşlar takalım diye de bir ip getirmiş. Arkadaşlar bu kutumuz bu kadar. Böyle ayaklar çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu sona saklıyorum. Gördünüz ama neyse. Arkadaşlar e, böyle bir süsler var. Arkadaşlar bunun ben de fotoğrafını çekmemi istiyorum. Çünkü o kadar güzel ki. Bir dakika fotoğrafını çekeceğim. Evet arkadaşlar çektim. O kadar güzel ki. Şimdi arkadaşlar açalım. Artık fotoğraf çektikten sonra herkese böyle oluyor değil mi? Fotoğraf çektikten sonra artık gereği kalmıyor. Çünkü o senin sahiplerinin oluyor. Yani yırtabilirsin. Onun önemi var ama fotoğrafta. Arkadaşlar bu açılmıyor. Arkadaşlar böyle bir süsümüz var. Çok tatlı. Şimdi ikinciye geçelim. Arkadaşlar ikinci de böyle bir süs. Üçüncü de böyle bir süs arkadaşlar. Hemen açalım. Merry Christmas. Üstüm her tarafım sim oldu şu an. Merry Christmas, Merry. Arkadaşlar böyle çok tatlış oyuncaklarımız var. Arkadaşlar üstüme bir bakar mısınız? Altıma bir bakın. Şurası çok simli değil mi? Neyse arkadaşlar.